Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere TeamViewer sayesinde nasıl telefonunuzu uzaktan kontrol edeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bir telefona bilgisayardan bağlanabilirsiniz, bir bilgisayara da telefondan bağlanabilirsiniz. Bunun iki türlüsünü de size göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle şimdi telefonunuza TeamViewer'ı yüklemeniz lazım. Zaten direkt TeamViewer yazın. Google Play Store'a çıkar karşınıza. Şimdi ben zaten indirdim arkadaşlar. Direkt telefonumdan TeamViewer'ı açayım. Yani Android cihaz olması lazım arkadaşlar. Bu uzaktan kontrol için, yani bilgisayardan telefona nasıl girerim? Siz de telefonunuzda açın arkadaşlar. Aynı zamanda bilgisayarınızda da TeamViewer'ı aç, kurun. Evet, bir sen eksiktin. Adobe Reader. Ama o da açılsın, zaten açmadı. Kapa şunu bir. Heh, şimdi arkadaşlar TeamViewer kurun. Burada zaten uzaktan kontrole izin verilen kullanıcı adı yazıyor. Bunu alın, kopyalayın. iki yüz elli altı, iki yüz elli, iki yüz altı, iki yüz elli, yedi yüz kırk dört yazdınız mesela, uzaktan kontrol deyin arkadaşlar. Bizden lütfen bekleniyordu. Şifre istiyor. Bu aşağıdaki şifreyi yazın: dokuz dokuz on üç. Size arkadaşlar direkt bilgisayarınızın masaüstü ekranı gelir. İstediğiniz gibi telefondan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda dosya transferi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kısacası bilgisayardan, telefondan bilgisayarınızı kontrol etmek mümkün. Hatta oyun bile oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, bende niye açılmadı? Çünkü ben şu an anlatımımı bilgisayar üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Yani bir sanal Android sürümü yüklü. Yani sanal Android sürümü yüklü olduğu için de size bunun çıktısını gösteremeyeceğim. Fakat bilgisayardan telefona nasıl bağlanırın çıktısını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de size diğer yöntemini göstereyim. Yine TeamViewer'ı bakalım. TeamViewer nerede o? Benim bir tane indirdiğim vardı daha demin. Neredesin sen? Hmm, şuna bakalım, buradan buluruz belki. Aynen, o Quick Support'muş arkadaşlar. TeamViewer Quick Support. Bunu direkt Android'e yazıp yapabilirsiniz. Burada direkt zaten Android'de olan adınızı veriyor arkadaşlar. Buraya da bağlanmak için karşıdaki adı yazıyorsunuz. Şuradaki kısmı, yani adınızdaki kısmı karşıdaki ad butonunu yazın bilgisayardan. Karşıdaki kişiyle bağlantıyı kur deyin arkadaşlar. Dediğinizde bekleyin. Buradan bizden direkt Android cihazınıza, yani telefonunuza bakın. İzin verdiğin arkadaşlar. İzin verdiğiniz sırada direkt zaten bilgisayarınıza çıktı geliyor. Şu an bilgisayarımızdan telefonumuza bağlanmış olduk. Burada ne kadar RAM ve işletim sistemi kullandığını söylüyor. Batarya durumunuzu gösteriyor arkadaşlar. Telefonunuzun ekran görüntüsü isteyebilirsiniz. Burada zaten istek ekran görüntüsünü falan diyor. Uygulamaları kontrol edebilirsiniz, kaldırabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. İşlem yapabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'ı durdurabilirsiniz örnek olarak, ya işlem durdurma işlemleri yapabilirsiniz.
Wi-Fi ayarlarını yapabilirsiniz ve sistem kayıtlarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar bu sayede. Aynı zamanda dosya aktarımı da yapabilirsiniz. Yani buradan seçin, diğer telefonunuza direkt Wi-Fi yoluyla dosyanızı da aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem telefondan bilgisayarı kontrol etmek hem de bilgisayardan telefonu kontrol etmek iki türlü de mevcut. Aynı zamanda arkadaşlar ben şimdi şuradan bir yer linke tıklarsanız bir tane daha e, bilgisayardan telefonu kontrol etme şeyi var, programı var. Onu da size tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Sevinmemi istemeyenler de abone olmaz zaten. Her neyse, ya da üye değildir YouTube'a. Öyle şeyler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi günler. Berk Kurt.